Adamın beş, beşiz çocuğu vardı, beşiz. Daha geçen on gün önce beşizin doğum günüymüş. beş çocuk, beşiz, bir de ablalar var, altı çocuk ve anne baba, sekiz kişilik bir aile. Bir kişi kalmış. O beşizden bir tanesi kalmış, gerisi hepsi şehit olmuş. E arkadaşlar ya, ya ölüm gelecek, her şey bitecek, hesap vereceğiz, hesap. Kendimize gelmemiz lazım. El kadar çocuklar gidiyor. Ama onlar elhamdülillah cennete gidiyor. Kafir de olsa çocuk buluğ çağına ermeden ölürse cennetliktir, cennettedir. Onlar şimdi tabii ki de üzüleceğiz, ağlayacağız. Yani o enkazdakileri görüp de gözü yaşarmayan adam, kalbi hüzünlenmeyen adam imanından şüphe etsin arkadaşlar. Merhametsizliktir bu. Ama şuna da sevinmemiz lazım. Onlar bu dünyanın pisliğinden kurtuldu. Ha biz büyüdük de ne oldu? Ne oldu büyüdük de? Günahın pisliğin içinde boğuluyoruz. Günahlardan başımız kalkmıyor. Haramdan başımız kalkmıyor. Ama elhamdülillah ölen çocuklar şehit oldular, şehit oldular, şehit oldular. Şu anda onlar cennette makamlarında onlara ikram veriliyor. İkram ayettir kardeşim.